Evet dostlar, yepyeni efsane bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu oyunun part ikisi geldi dostlar. Sizler de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Biliyorsunuz ki önceki bölümde dostlarım bu oyunu yine oynadık. Ve efsaneydi ve demiştim ki eğer Roblox'unuz varsa adınızı yoruma yazın. Ve ki beraber oynayalım. Değil mi? Hadi. Ah be. Dakika gol bir videoya kayıt başladık abi. Hızlıca şuradan in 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 bas bas bas. Şöyle abi. Hadi savaş var. İn in in. Oyun çok kasıyor dostlarım. Herkes bir anda silah sıkıyor ya. Öldür öldür. Ben bu oyunda proyum abi. Geliştirdim kendimi. Bas bas bas. Şunu öldür. Hadi. Dön şarjör doldur doldur. Bunda şarjör olur. Abi benim param var. E, yeni silah alacağım dostlarım. on altı binim var. Bayağı iyi. Hayırdır lan. Oğlum bir tane isabet ettiremedim lan. Hadi. Oğlum bir tane bir, bir de isabet, isabet ettiremedim. Lan benim neden dilim donuyor? Hadi. Dostlarım hep video çekmekten yoruldum ya. Bu videoyu aynı anda yolluyorum bu arada. Siz önceden izliyorsunuz. Kimle? Hadi. Hadi lan hadi öleceksiniz. Ama bayağı dostlarım bayağı kişi öldürdüm. Öldüm şimdi. Keskin nişancıdan. Dostlarım bu bir de bu videoda e, hızlıca şöyle. Dostlarım bir de o es, dün, dünkü videodaki e, dünkü videoda e, şey direktman kay-, kaydı kapatmak zorundaydım. Çünkü oradan bir sesler geldi. Telefon bozuldu galiba. Oradan bir kaydı kapatmak zorundaydım. Aa, Allah Allah seni belanı vermesin lan. Nereden geldi? Bakın dostlarım meteor geliyor. Meteor şey yapınca öyle sarı şeyler geliyor. Çok değişik bir meteor. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Oo. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Hadi buradan geliyor adam. Hoş selamun aleyküm, hoş geldin. Ya yine öldüm ya. Bakın meteor böyle dostlarım. Meteor çok iyi. Atladım şöyle. Tamamdır. Hızlı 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 hızlı. Öleceğim lan öleceğim. Oha arkadan sıkıyorlar galiba. Kim yok. Dikkat. Sık ya. Bu oyunda bayağı gelişeceğiz dostlar. Hızlıca şöyle şöyle. Oo. Hızlıca onların bayraklarını çalmamız lazım dostlar. Sonra kendi bayrağımızı ekmemiz lazım.
Koş. Çaldın mı bayrağı? Koş aslanım. Aslan parçası koş. Yürü ben seni kolluyorum yürü. Yürü aslan yürü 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 koş koş koş. Seni var ya seni var ya seni var ya. Oo helal kanka. Lan hayır. Aldım onların bayrağını. Aa Allah Allah kanka gel ya kanka öleceğim. Lan lan gebertirim ha. Kanka yürü yürü sen o bizim bayrağı koy. Yürü yürü kanka yürü. Yürü. Oğlum sohbeti yazacağım da. Lan oğlum ne kürekle kırıyorsun burayı. Gel lan çık yukarı. Koy. Düzgün çıksana keriz. Ya ya hayır hayır hayır. Ya hayır Allah belanı vermesin. Hayır. Hadi dostlar ama acilen aşağı inmemiz lazım bizim. Aşağı inip bakmam lazım. Bir saniye. Hayır şey yok şey yok. Hayır hayır bayrak yok. Allah senin belanı vermesin ya. Of. Of of of. Buradan ineyim buradan ineyim buradan ineyim bakayım buradan ineyim bakayım. Oğlum burada adam var. Ya oğlum bir tane isabet ettiremiyoruz ya. Ha. Tamamdır. Bir tane burada var. Adam bir, ta bir tane yukarı çıktı yukarı çıktı. Mavili yukarı çıktı. Bir tane mavi yukarı çıktı. Seni var ya kafanı kırarım ha. Nereye kaçıyorsun oğlum? Aha oraya çıktı. Hayırdır lan? Çık lan. Oha bomba patlattı. Öldü tamam öldü. Öldü. Öldü mü bilmiyorum, onlar hallederler diye bizimkiler. Hayır hayır hayır. Bizim bayrak var lan burada. Galiba bizim bayrağı çalmaya çalışmışlar. Sen hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Of. Of. Öldürdüm mü bilmiyorum, öldürmedim galiba. Çünkü sağ üstte yazıyor. Roblox logosunun altında. İndim aşağıya bom. Selamun aleyküm aleyküm selam. Dakika gol bir. Aa, aa, nasıl yenilebilirim ben buna? Nasıl yenilebilirim? Şuradan aha aha mavili gördüm. Bayrağımızı çaldılar. Bayrağımızı çaldılar. Hayır hayır hayır. Ya hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hadi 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 hadi. Hadi yürüsene. Ya önde. Oh, uf, uf. Son anda dostlarım oyun bayağı kastı. Ne ol ne olacağını şaşırdım. Baksana dostlarım aynı anda sıktığında oyun kasıyor bu arada. Video kaç dakikalık oldu? Ee, daha var beş dakikalık olmuş. Ee, şuradan. Oha. Ne oluyor lan? Nerede sıkıyorsunuz beyler? Çık çık çık. Orada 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 adam var. Oğlum bu hareket etmiyor. Bu E P C mi? Helal. Dikkat dikkat. Bayrağını çaldım. Çal çal çal. Oğlum onların bayrağını çal. Çaldık dostlarım onların bayrağını. Yürü oğlum yürü. Mal mısın? Yürü. Yürü oğlum. La yürü. Oğlum. Gebertirim lan sizi. Gebertirim. Hayır hayır hayır. Öleceğim sana.
Bir silah da iyi. Oh. Tamam. Lan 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 lan. Oha dostlarım dostlarım savaş çıktı. Çık. Uy. Ben şuradan kürek kaz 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 çık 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 çık. Oha oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Dostlar şu an. Oha geldi. Geldi lan. Hayır. Oh, of. Dostlarım hayır hayır hayır. Oğlum canım çok az, canım çok az. Şarjörüm bitmek üzere. Aslında şarjör sınırsız ki dostlar. Oh, hayır hayır öldüm, Allah belanı vermesin. Neyse dostlarım, bir videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Sonraki videoda sizinle görüşürüz. Bay bay. Uf, ne biçim lan. Sık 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 sık. Bay bay. Evet, durdurmak istiyorum. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Video bitti mi? Bitmedi mi lan? Bitsin. Tamamdır. Stop stop stop.